Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu bu seçimden sonra, bu birkaç gün önce geçirdiğimiz seçimden sonra dünyanın ve Türkiye'nin başına neler gelecek? Videoya geçmeden önce şu koltuğu biraz kaldırayım. Çünkü çok kısaydım. Ben o kadar kısa değilim. 1.73 boyum var. Türlü türlü huyum yok. Evet, neyse arkadaşlar, konumuza dönecek olursak 2024 seçiminden sonra neler olacak demiştik. Peki neler olacak ve alimlerin bu seçim hakkındaki görüşleri nelerdir? Arkadaşlar, alimlerin çoğu Cumhuriyet Halk Partisi'ne yani CHP'ye Sufyani demişlerdi. Bakın şurada altını çiziyorum. Benim kesinlikle A partisi, B partisi ya da C partisini savunduğum falan yok. Hiçbir partiyi de sevmem, hiçbir kuruluş da sevmem. Yani ben sadece bunları bu seçimden sonra neler olacak, neler bitecek onları konuşmak için anlatıyorum. Size de anlatmak istedim. Alimler ne demiş, ne dememiş diye bilgilenelim, bilgi sahibi olalım. Çünkü her şey birbirine girecek gibi gözüküyor. Özellikle bu birbirine girmelerin en büyük sebeplerinden bir tanesi Amerika ve Rusya. Şimdi ben Amerika ve Rusya dedim. Neler olacak yani? Amerika Rusya arasında savaş mı çıkacak? Bu savaşın sonucunda Türkiye mi yanacak? Gibi bazı sorular aklınızda takılabilir. Şimdi savaş olsa Türkiye o savaşa girecek mi diye sorular da aklınıza takılabilir. Evet arkadaşlar, savaş olsa Türkiye geneli, yani dünya geneli bir 3. Dünya Savaşı olsa Türkiye'de girecek. Türkiye kenarda bekleyecek değil ya. Sonuçta Müslümanların düşmanı olan Hristiyanlar, Yahudiler, gavullar, ateisti, şuyu buyu bizim de düşmanımız olacak. Onlar bize de saldırmak isteyecek. Peki neler olacak? Kısaca şöyle devam edebiliriz. Alimler demişlerdi ki şayet Türkiye'deki seçimi Sufyaniler kazanırsa 3. Dünya Savaşı'nın tohumları o yıllarda ekilir demişlerdi. Ne demek bu yani? Armegeddon Savaşı'nı duymuşsunuzdur. Yani Melhame-i Kübra. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkmadan önce oluşacak, büyüyecek 3. Dünya Savaşı. Bazı sebepler için müsebbep gerekiyor. Mehdi Aleyhisselam da çıkması için savaş olması gerekiyor. Şu anda olduğu gibi Müslümanların darda olması gerekiyor. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın bütün alametleri gerçekleşti. Sadece en büyük alametlerinden bir tanesi olan Melhame-i Kübra Savaşı kaldı. Şimdi bu Melhame-i Kübra nasıl olacak? Sufyanilerin yani CHP'lilerin ya da AK Partisi, şuyu buyu, Refah Partisi, bunların bununla ne alakası var diye soracak olursanız alimler demişler ki şayet Süfyaniler Türkiye'deki seçimi kazanırsa o seçim Türkiye'nin son seçimi olacak demişler. Son seçimi. Nasıl yani? Ondan sonra bir daha seçim olmayacak mı? Olmayacak diyorlar. Bunlar benim görüşüm değil ha bu arada. Oradan buradan duyduğum, okuduğum, öğrendiğim, bilgi edindiğim bilgileri ben de sizlere anlatıyorum. Ama bunları alimler söylemiş.
Eğer kaynak isterseniz, illa istiyorsanız arayıp bulurum, veririm yani, sıkıntı yok. Süfyaniler kazandığında Türkiye'nin son seçimi olacak demişlerdi. Hadi gelin bunun da cevabını verelim. Alimler diyor ki Türkiye'de bir zaman gelecek. Süfyaniler kazanacak. Deccaliler kazanacak. O kazandıktan sonra Amerika ile Rusya birbirlerine savaş başlatacak. Birbirlerine girecekler. Amerika gelecek, Türkiye'den kendi yandaşçısı arkasında durmayı Türkiye'den isteyecekler. Rusya gelecek, onlar da aynı şekilde biat isteyecekler. Ya da işte bizimle beraber savaşmanızı istiyoruz diye teklifte bulunacaklar. Ama Türkiye Rusya ile beraber olacak diyorlar ve Türkiye Rusya ile beraber olduktan sonra Amerika ve Amerika'nın bütün dostları Türkiye'nin düşmanı olacak. Ve bu durum karşısında Amerika'sı, Rusya'sı, Fransa'sı, işte bilmem Almanya'sı, orası burası birbirine girecek. Orta Doğu'dan akla hayale sığmayacak çok büyük bir savaş meydana gelecek. Ve bu savaşın adı Melhame-i Kübra. Yani Armegeddon Savaşı. Yani 3. Dünya Savaşı. Türkiye bu savaşa dahil olacak. Yaklaşık 3 ay boyunca bu savaş devam edecek. Ve bu savaşın 3. ayından sonra Mehdi Aleyhisselam zuhur edecek inşallah. Ve biz de inşallah onun askeri olacağız. Ama bu amelimiz de değil. Vallahi hiçbirimiz de Mehdi'nin askeri değil, ayakkabısındaki keçe bile olamayız. Yani biz bu amelle, bu imanla değil onun askeri olmayı, onun gölgesinden geçen bir sinek dahi olamayız. Bu şekilde olmaz. Çünkü bizim imanımız daha bizi secdeye götürmüyor. Bir de götürecek, Deccale kafa atıracak. Böyle bir şey yok maalesef arkadaşlar. İmanın sağlam ise, imanın ne kadar güçlüyse, amel defterin ne kadar güçlüyse, ne kadar kara yazıyla dolmuşsa o kadar onun askeri olmaya hak kazanırsın. Hani Acun Ilıcalı şey yapıyor ya, işte 100 bin insan bilmem Survivor'a katılmak için başvuru yapıyor. O sadece 20-25 kişiyi alıyor. 10 kişi de yedek desem bilmem kaç kişi, tam olarak da net kaç kişi gittiklerini bilmiyorum ama o şekilde düşün. Şu anda biz çokuz. 2 milyar Müslüman var. 9 milyonluk İsrail'e vuramıyoruz. 9 milyon ya, 9 milyon. Böyle bir şey olabilir mi ya? Biz bu şekilde mi Deccal'e kafa atacağız? Biz bu şekilde mi Yahudileri bitireceğiz? Ama bu şekilde olmasının sebebi kıyamet alametinden dolayı olmasıdır. Yani şu anda bizim bu hal ve tavrımız, bizim bir olamamamız, bizim şu anda kıyamet alametini gerçekleştirdiğimiz için bunlar olmuyor. Mehdi Aleyhisselam gelecek, Müslümanları bir edecek. Bir bir. Ve o zaman Yahudisi, Hristiyanı bilmem ne, Kim olursa olsun Müslümanların karşısında duramayacak. Duramayacak. O Melhame-i Kübra Savaşı'nda Mehdi Aleyhisselam çok büyük fetihler yapacak inşallah. Melhame-i Kübra Savaşı'nda o kadar çok insan ölecek ki bazı rivayetlerde dünyanın 1/3'ünün öleceğinden haber veriyorlar. Arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? Şu anda 7 milyar insan var dünyada. Bunun en az bir 2,5'u falan gitmesi nasıl büyük bir şey biliyor musunuz? Hiçbir savaşta o kadar çok insan ölmemiştir diyor bazı alimler. Öyle büyük bir savaş olacak. Ve Mehdi çıktığında, bunu da söyleyeyim sonra videoyu kapatalım. Arkadaşlar Mehdi Aleyhisselam çıktığında teknoloji bozulacak. Şu anda bu kamera, şu bilgisayar, şu telefon, şu, şu, şu her şey, ışık, mışık, silah, tanklar, füzeler, hiçbir şey çalışmayacak. İnsanlar yine eski usul kılıçla savaşacaklar. Kılıç. Bilekle savaşacaklar. İmanla savaşacaklar. Öyle İsrail gibi dur ben çocukların üstüne bomba atayım, füzeler yağdırayım da savaşı ben kazanıyorum diye savaşmayacaklar. Er olan meydanda olacak. Erler savaşacak. Erlerle çocuklar ya da kadınlar değil. Allah onların belasını versin. Aklıma geldikçe beddua edesim geliyor. Son olarak şunu da söyleyeyim. İnşallah Mehdi geldiğinde Mehdi Aleyhisselam'ın ordusu Yahudileri bitirecek, mahvedecek, bitirecek. Ağaçlar bile konuşacak. Ağaçlar diyecek ki ey Müslüman gel arkamda bir Yahudi var gel de onu öldür diyecekler. Vallahi diyecekler. Siz o günü sabırsızlıkla bekleyin. Ama bu şekilde beklemeyin. Namazınızı kılın, orucunuzu tutun, imanınızı muhafaza edin. Bu devirde iman kurtarmak çok zor. Vallahi çok zor ya. Dünya kadar şaklaban var Türkiye'de. Birisi Mehdi oluyor, birisi İsa oluyor, birisi Deccal <laughs> oluyor. Ben anlamıyorum yani. Gün geçtikçe insanlarımız da bozuluyor ve işin en enteresan tarafı <laughs> insanlar bunlara inanıyor ya. Bir tane Mehdi çıkmış, belki duydunuz, Mustafa Çabuk diye. Ona inanmışlar bayağı 300-400 kişi. Allah akıl fikir versin diyorum ve videoyu burada kapatmak istiyorum. Dedik Süfyaniler seçimi kazanacak. Süfyaniler Amerika ve Rusya arasında çıkacak olan savaşa Rusya'nın taraftarı olacak demiştik. Ve bu sonuçta Türkiye'de büyük bir savaşa girecek ve bu savaştan elbette Müslümanlar galip gelecektir İnşallah. Kendinize çok iyi bakın. Böyle videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Selametle kalın. Bir bakayım sahte Mehdi'ye vahiy gelmiş mi? Yok. Yeni haberlerimiz yokmuş. Görüşürüz.